Hayrola? Neymiş bu acil mesele? İşimi gücümü bırakıp geldim. Umarım buna değecek bir şeydir.
Harun'un istifasından haberin olmuştur herhalde.
Yani?
Ne e'si? Sence planımızı uygulamak için daha uygun bir zaman olabilir mi? Her şeyi ele geçirmenin tam sırası.
Saçmalama. O burada yokken hiçbir şey yapamayız. Ne olacaksa o işin başındayken olmalı. Bütün dikkatleri üzerine mi çekmek istiyorsun?
Asıl o buradayken tehlikeli olur. Her şeyi didik didik inceliyor. Hem o yokken Melda'yı kontrol etmek daha kolay.
Tartışmaya gerek yok. Harun'un fazla uzak kalacağını sanmıyorum. Birkaç gün bir kulübede kafasını dinleyip dönecek.
Bu kadar eminsen elimizi çabuk tutalım.
Sakin ol Burak. Sakin ol. Acele edecek bir şey yok. Planları değiştirdim.
Bundan benim niye haberim yok? Yoksa beni saf dışı bırakmaya mı çalışıyorsun? Ama sakın umutlanma. Bensiz hiçbir şey yapamazsın.
Benimle nasıl konuştuğuna dikkat et.
Asıl sen benimle nasıl konuştuğuna dikkat et. Her şeyini tehlikeye atan benim. Ama şunu bil ki ben batarsam sen de batarsın. Şimdi acele etme zamanı. Bu fırsatı bir daha zor yakalarız.
Hayır. Her şey benim istediğim zamanda, benim istediğim gibi olacak. Anlaşmamızı unutma.
Kulübe ha? Tabii ya. Harun Bey'in küçük sığınağı. Sana ihtiyacım yok Batu Efendi. Bu işi tek başıma halledebilirim. Ben işimi halledene kadar o çok sevdiğin şirin kulübenden sakın çıkayım deme Harun Arslanlı. Yaşar. Şimdi beni iyi dinle.